Şevket Usta tesisat yapıyor.
<laughs> Hayır, odada.
<laughs> Bana acıdı. Dışarıda yıkamak, bulaşık yıkamayayım diye.
Bir de odada değil mi?
Mutfak şeyine geldi, kestane istiyor. Hadi diyor, pişmedi mi? Kestaneler koca dana kadar, nasıl bilsin? Bir de bana diyor ki sen soba yakmasını bilmiyorsun, tüttürüyorsun.
<laughs>
Bugün yaş odun kullandım. Acı başıma bela oldu. Allah'ım ya. Hem çamaşırım hem bulaşığım yıkanacak. Ama işte çamaşır makinesinden bulaşığa yetişemem, o ayrı. Çok dar bir alan var orada. Nasıl geçerim bilmiyorum. Şevket Usta fayansları merak ediyorlarmış.
Yapma ya.
Yolda dedim ama onlar açılana kadar. Aa, kaloriferci dedi, petekler geldi. Geleyim istersen. <laughs> Kargaşaya hazır değilim, hiç gıkımı çıkarmadım. <laughs> Eyvah eyvah.
Eyvallah.
Bir de petek döşeme stresi. Oo, ben yandım.
Yandın sen. Dostlar ben yandım. <laughs>
Allah Allah. Ne olacak? Ne gün çağırsak kaloriferciyi?
Hadi gel gidelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Hadi gidelim.
Ha?
Takam şunu.
Pazar mı pazartesi mi?
Vallahi ben anlamam.
Sen yarın izinli misin?
<laughs> Evet.
Allah'ım ya, hafta sonu izin yapıyor.
Gel, kestaneler yanmadı değil mi kestaneler?
Bilmiyorum, bakamıyorum. Kedi var kucağımda.
Gel bir. Koş.
Siz zannediyor musunuz? Asla bensiz iş yapmıyor. Asla. Gel bir koş. Hayır yani çeşme takacak. Beni çağırıyor. Ay kız zor yürüyorum. Beni her şeye çağırıyor. Hiç oturtturmuyor. Altın gir, gir kızım. Altın gir. Heh, geldim.
Attım kartonları, attım kartonları. Beni şimdi aşağıda oturtacaksın oraya.
Kartonları atmadım ki.
Nerede?
Hepsi depoda.
Hepsi aşağıda. He?
Depoda.
Ya depoda.
Şöyle yapsak.
Getir. Şöyle yapalım.
Şunun kutusunu çıkarsak.
Şimdi şöyle yapsak, şunu yazsak. <laughs> Recep abi şeysini.
O Recep'in değil. Mehmet abinin o.
Bir şey olmaz ki, üstüne oturacağız sadece.
Otur da şu çamaşır makinesinden bulaşık yıkayamam ama.
Farkı bu.
Nasıl olacak?
He?
Şu çamaşır makinesinden bulaşık yıkayamam ama.
Valla onu ya bu tarafa sürükleriz ya bu tarafa. Bu tarafa da sürüklesek olur, o tarafa da.
Bu tarafı sürüklersen daha iyi çünkü dolabımı da açabilirim.
Sen de şunu ayarlayacaksın bunu. Kıskasını.
Heh.
Bu nere olsa döner de şunu ayarlayacağız sadece sen. Ben aşağı ineceğim şimdi. Ürküş ürküş. Şunu ayarlayacaksın. Ben aşağı ineceğim bir.
Bakıyorum.
Anam!
Neyse ben ayarlayayım.
Dur.
Kapatıyorum. Tozlanmaz.
Öbür günü mü üstüne koyuyorum yoksa?
Öbürkü dediğin ne?
Bunu buradan bastırsın.
Ha.
Uydur kaydır iş bu.
Ha, şimdi geçici.
Geçici de. Bunu takamadın sen şimdi.
Takamadım, o takılmıyor, saçma bir şey.
Bakma, neye bakıyorsun?
Sen de yapabileceğin mi diye bakıyorum. <laughs> Yani gördün mü? Tuhaf bir şey. Şuraya da seyyar lamba takarsın Şevket Usta bana. Sen uydurursun bir şeylerden.
Nereye?
<laughs> İki tel buldun mu lamba yapıyorsun.
O değil de. Nerede bizim deterjan? Ne o deterjan mı?
Hayır. Cifo.
Deterjan da. He?
Cif deterjanla alakası olan bir şey değil ki o.
Evet, contalı bunlar.
Ha?
İçinde conta var. Contalar geçiyor. Tak kadar içine geçiyor. Conta mı?
He. Elini çek, parmağın kalmasın. Ha, böyle sağ sol mu yapacaksın? Hiç böylesinde görmedim.
Ya bunlar dandik yapıyorlar. Düzgün bir şey yapmıyorlar ya.
Azıcık uğraşsan ya kırılır. O derece kaliteli.
Ya işte biz de onu.
<laughs> Elimde kalmasın diyorsun değil mi? Heh, oldu. Evet, evet, evet. Usta biliyor işini.
Ha. Olduysa olacak. Vallahi oldu ya lan.
Olduysa. <laughs>
<laughs> Hakikaten. Bilerek yapmadım ha.
Şevket Usta, camımıza bak. Şuradan soğuk geliyor.
Cam çok dokunma ona. Onun, evet, onun şeysi öyle.
Dokunmayayım mı? Ha, bu aspiratör yok ya bizde.
Evet, onun için öyle.
O bu havalandırmamız bizim aspiratörümüz olmadığı için o camdan yemek havası gidecek.
Aspiratörü. Hadi.
Buyurun efendim.
Tuvalet.
Ne yapayım?
Şey, aşırı tuvalet değil, düzen. Burada mı o?
Evet. Mutfak suyumuzun açılışı yapılmıştır.
Ah ah, gene onu indir.
Hadi bismillah.
Git bakalım kapının ağzında su yakıyor mu?
Bak böyle kullanıyor beni. Bir de diyorlar ki Şevket Usta'ya öyle davranma. <laughs> Ana ne olacak bu?
Kapandı mı?
<laughs>
Tamam mı?
Kapandı, bu ne ya? Ya bir yerimizde tutmuyor Allah aşkına, dikiş tutmuyoruz.
Tamam mı?
Şevket Usta o ne? Öyle mi olacak?
Sıcak suyu.
Sıcak su mu? Şu...
Evet.
Ay, bizim elektriğimizde böyle yakıyoruz da şöyle. Ben tutuyorum böyle firt firt. Böyle söndürüyorum. <laughs> Nasıl yani? Çeşme suyu gitmiyor değil mi oradan?
Şimdi bunu çıktı ya bu. Şu batarya çıktı ya.
Hı.
Bunda hem sıcak hem soğuk su var.
Hı. Soğuğu açarsam dışarı gitmiyor öyle mi?
Açtığın anda gidiyor. He. Bunu açtığın anda şimdi oraya gidiyor.
Kolileri ıslatacak.
Nereye? Ha.
Dolabı.
Yok şu anda kapandı. Bak şu kapalı bak. Şu.
Ha tamam, artık akmayacak öyle mi?
Hayır.
Ha iyi, tamam.
Bu yandaki sifon sıcak.
Tamam.
Şimdi bunun şöyle sıcak, şöyle sıcak, boşta
Hı.
böyle soğuk.
Tamam.
Ama
Merkileri göstereceğim. Dur. Az ışıktan çıksana.
marka değil bu.
Başka bir merki.
Başka bir marka bu. Şu benim.
Çıkmıyorsun ki, karanlık gösteriyor. Değişik aldık bu sefer. Artık benim tezgahımı boşaltırsa çok sevineceğim. Bak masama koyuyorsun. Alta alta koysana.
Ya alacağım ben onu. Bunu götüreceğim.
He.
Ben şeysine vereceğim. Patlayı da.
O senin makinen değil mi?
Bu benim makine canım. Şunu vereceğim. Bu da kendine.
Neyi? O öyle emanet mi aldın onu?
Hangine? Bunu emanet aldım ya şunu.
Kimden aldın sen?
Sabah mermerciden.
Ha, sen o arada hallettin.
Şu.
Bravo sana.
İşte ayrıldığım yer orası.
Ha tamam.
Şunlar
Neyse artık bizim bir çeşmemiz var.
lazım olur zaten.
Çamaşır makinemiz de öyle iyi, fena değil. Biraz daha kaysa iyi ama ben onu kaydırırım birazcık.
Şu cevizleri de buraya koyayım ben.
<laughs> Ceviz diyor ya Allah'ım ya.
Ne ya? Nerede şeyler var? Bunları doldurmuş ya. Ya benim ben anahtar arıyorum.
Eşyaların
Anahtarı buraya koymuşum. Ne zaman koydum ben onu?
saniyesinde. Sen şundan arıyorsun, o yok ortada. <laughs>
Bir baktım da oraya koymuş. Ne zaman gitti? Gözden kaçın havasından.
Kestane pişti, kestane pişti.
Ben de toplayayım. Şunlar sana lazım. Şu da lazım olur. Bunları da al. Bu benim. Bu senin. Nereden çıktı bu? Dandık şey. Al. Bu da senin.
Dandik şey diyor. Bak dandik olmasa alır da dandik ya almıyor işte, gelmedi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
71.
Çamaşır makinesi sığar değil mi?
71.
He?
71.
Ay tekrar mı ölçsek?
He?
Makineyi tekrar ölçebilir miyim?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Versene.
71 ya, 67. He?
Hayır 69.
71, 75 yapalım mı?
Yap. Sen gene 75 yap ya. Ah.
Yok, ne olur olmaz değil mi?
Evet. Çok şey geldi ki gözüm korktu. Dolap kapansın falan. Sen 75 yap evet. Yer var nasılsa.
Ver gel bakalım. Ver gel bakalım.
İç tahtasını ölçüyorsun değil mi? Ha tamam.
İçten içe.
Hatta orası daha fazla olacak, yamuk ya.
75. Yok, aynen aynen. Şeysi
Biraz eğrilik var ya.
76 oldu burası da. 75. Tamam.
Çivimiz de kalmadı ya.
Ha?
Çivimiz de kalmadı ya.
Bunlar şey ya, çöp ya.
Çöp, çöp. Çöpe indik geldik işte.
Yukarıda ya çiviler.
Nerede?
Kırmızı kapta.
Yukarıda değil mi lan?
Allah seni ne diyeyim.
Bir kabın önündekiler istedim ben de.
Mutfağımı kullandım ilk kez. Vallahi çıkmıyor içerisi. Şuna bakın. Nereden miyav sesi geliyor ya? Heh. Gel. Gel. Tarçın Hanım. Geç. Geç geç. Şans çıkıyor, sinir oluyorum ona. Çamurlara basıyor. Yürü gir içeri. Tipe bak. Hah, bilmiş şey. Yağmur yağıyor. Odunumu da alayım da gece odunumu. Şevket Usta orada şey yapıyor. Çamaşır makinesinin yüksekliğini yapıyor.
Attığı harfiyatları yeniden topluyor değil mi?
<sighs> İşe yaradı harfiyatlar. Nakliyeden haber var mı?
He?
Nakliyeciden.
He?
Almasa haberimiz olurdu zaten. Ben gidip odun alayım.
Neden?
Hava yağmaya başladı.
Zaten gönderdiysen şeyi,
Tabii canım, gönderdim parayı.
paraya değil. Hangi? Sen nakliyeci değil ki o. Gönderdiğin şey şeyin ki.
Onu göndermedim ya. O daha gelmedi ki, ne acelesi var göndereyim. Teslim etmediği şeyin parasını mı alacak?
Onu demiyorum ben ya. Şey diyorum ya. Öbür taraf.
Ben onu anladım.
Öbür taraf şeyi gönderdi mi ki? Malzemeci.
Hadi gel. Gel kaçak. Gel gir. Gel. Gel kızım. Gir. Hadi git. Ben odun almaya. Hava yağıyor.